Oy Xwedê oy oy adalet ra oy Xwedê adalet tune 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 tune. Ama adil منه ما جلال منه. لا نشيت شيني وجلال لا تنسمع خدا مرد كدي جلال. Oy oy Xwedê تنه جوري oy.
Bu olaydan önce hiçbir zaman yolumuz adliye saraylarına düşmemişti. Bir zamanların bucaklarına özenerek e, Suruç'ta bir gövde gösterisi yapmak istedi. Biz o olayın kurbanı olarak seçildik. Bu katliamı yapanlar e, yandaş havuz medya ile e, bizi terörist ilan ettiler. Olay iş yerimize meydana geldiği için e, biz e, ilk e, adliyeye geldiğimizde iş yerimizin anahtarını istedik. İş yerimizin anahtarını vermeyince burada e, bir üstünlerin hukukunun devreye girdiğini e, açık olarak anlamıştık. Biz de dedik başsavcı bizimle görüşene kadar, adalet sağlamana kadar da annemle beraber e, adliyenin önünden ayrılmayacağız diye bugüne kadar geldik. Nöbetimize başlarken biz nöbetimizle ilgili iki öngörüde bulunamadık. Birincisi bu nöbetimizin bir yıla kadar uzayacağını yani düşünmemiştik. Devlet üstünlerin elinde bir oyuncağa dönüşmüş. Ekmeksiz yaşarım, adaletsiz yaşamam diye bir söz var. Bu söz buraya yönlendirdi. Türkiye halkları tarafından e, bir sahiplenme oldu. E, Doğudan batıya kadar, e, kuzeyden güne, güneye kadar bütün şehirlerden e, gerek S T K'lar olsun, gerek siyasi partiler olsun e, bizi ziyaret ettiler. Annemle birlikte adliye önündeki çığlığımız adalet sağlanana kadar devam edecek.